Mektebi de kalın dağılıklı kalın. Mektebi de kalın bizimle kalın. Mektebi. Mektebi de kalın dağılıklı kalın. Mektebi de kalın bizimle kalın. Mektebi. Şimdi sizlere bir video göndereceğim. Gelin dollarına kurban olmuttum. Gelin dollarına ben bitmedim. Ben bitmedim, bitmedim. El alamutlum, el alamutlum. Kalıba mutlum, kalıba mutlum. Dolla, dolla beni, ne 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 istedim dolla, dolla, ölürüm uğruna. Dolla, dolla beni, dolla, nineni istedim dolla, dolla, dolla. Karanlık kurulara kim, kim anlatırım? Sen dolla beni, ninelene dolla sen dolla. Ah, aklım, aklım, aklımı bilen de kalıp babadım, kalıp babadım. Senin uğruna, senin uğruna. Kalıbım sokaklarda kalıp oldum. Sokaklarda kalıp oldum. Kalıplara kalıptım da alan oldum. Alınları göle göle dalan oldum. Alınları göle göle dalan oldum. Ötten ötten dalırım da ben bu gibi dalan oldum, dalan oldum, dalan oldum, dalan oldum. Doğdum ama, doğdum ama dalan oldum. Bebe, bebek oldum, bebek oldum, ağlayan ben oldum. Ağlayan ben oldum, ağlayan, ağlatan ben oldum. Kucak eline, kucak eline, batı eline. İnandım, inandım, inandım da ne oldum, inandım da ne oldum. Bardakını, bardaklarını içine tuttum, bardaklarını içine tuttum, bardakını içine tuttum güzelim. Benim bir gram, ben bir gram bile anlamadım güzelim. Bardakını içine tuttum güzelim. Benim bir kez olduğunu anlamadım. Anlamadım beni bir kez oldun, dinlemedim beni. Bardaklarını içine tuttum da anlamadım beni. Kala koydum, kala koydum, kala koydum. Bir tane döktüm, kala koydum bir tane döktüm. Ağlara, ağlara, ağlara betel oldum. Betellerinin içine de kalıp oldum. Sen unuttun beni, unuttun beni, unuttun beni Mevlam. Unuttun beni Tanrım, Tanrım beni unuttu den, el olduğundan ha. Tanrım beni unuttu den, Tanrım olduğundan ha.
Dalın oldun dana, helal olsun, helal olsun, helal, helalliğimi kanlıma bilelim. Dalın oldum, dalın oldum, doğdum ama dalın oldum. Dalanların içine de kalıp oldum. Öktürdüm, öktürdüm anamdan, anamdan kıymetim.
Neden?
Öktürdüm ben, öktürdüm, öktürdüm anamdan kıymetim de. Anamdan kıymetim, öktürdüm, öktürdüm. Bir, bir kez oldun kıymetim, bir kez oldun etme kıymetim. Bir gün bir kez oldun, bir kez oldun dört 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 olamadım. Öktürdüm, öktürdüm ben, öktürdüm. Bir kez oldun kendime gelip de onu da bilem dilemedim. Bakıldım, bakıldım, bakıldım dünyadan, dünyadan bakıldım. Dünyada bakıldım, zengin olamadım dünya, zengin olamadım dünya. Dört dört olup da, dört dört olup da, dört dört olup da, dört dört olup da, tıkamadım meydana, meydana, meydana güzelim. Aman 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 aklım, aklım gitti, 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 kalıplara, kalıplara indim gidelim. Beni bir kez oldun anlamadın, beni bir kez oldun dinlemedin, beni bir kez oldun anlamadın, beni bir kez oldun dinlemedin, dinlemek istemedin. Kara götlerine kurban oğlum, kara götlerine kurban oğlum, Batı dörtlerine ayrıl oğlum, Batı dörtlerine eğlen oğlum. Ben benim hayatım böyle oldu, bir gün oldu, ekmeğimi bölüp de eylemedim, ekmeğimi bölüp de eylemedim. Dalandıra, dalandıra beni, de, dalandıra beni, beliden yaptı da güzelim. Güzelim benim, güzelim benim, unuttun beni, unuttun mu beni, unuttun beni, unuttun beni, unuttun mu beni, dilerim dana, unuttun mu beni, dilerim dana, unuttun mu dananım, dilerim dana, dananım, dananım, dananımı unuttun mu?
Neden? Kapadı. Tamam tamam.
<coughs> Bu benim katilim ona, duygu, duygu tanımama engel ola.
Tamam.
<coughs> İncik, incik dalan, dalan taktın beni, atılara attın beni. Ne gündüzüm ne de gecelerim belli. Gecelerin içinde kalıp oldum, gecelerin içinde kalıp oldum, kalıp oldum, kalıp oldum, gecelerin içinde kalıp oldum. Öktüdüm, öktüdüm.
Anam bakma, babam bakma, bekledim. Ağlarım, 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 ağlarım. Kendi kendime de, kendi kendime de dolarım. Dünyada bir gün olduğuna gün görmedim. Dünyada bir gün olduğuna gün görmedim. Günleri, günleri baksalar gördü de ben göremedim. Ağla, ağla, ağla bittim gidelim. Bitmedim gidelim. Umut, umut, umutum yok mut gidelim. Umut, umutum yok mut gidelim. Ağla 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 betel oldum gidelim. Betellerin içine de kalıp oldum gidelim. Aman aman annem, aman annem, aman annem dalanımı, dalanımı tunla alınımı. Annem, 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 alınımı annem, annem, annem. Doktoruma gidiyle, doktoruma gidiyle böyle dedim annem. Aman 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 bir gün odunda dört olup da kendime gelip de kendime gelip de onu da bilem dilemedim. Mektubi, mektubi, mektubi sağlıklı kalın bizimle kalın. Mektubi.